Ben Demokratik Alevi Dernekleri İstanbul Şube Eş Başkanıyım. Aynı zamanda Can TV'de teberik ve binge programlarını yapıyorum. Köylere gidiyorum, ziyaretlere gidiyorum, mahallelere gidiyorum. Hınıs, Tekman, Varto memlekette Kurmancî konuşanların hiç ötekileştirilmişlerin sesini yansıtmaya çalışıyoruz bu basında, medyada, görsel medyada. Tabii ya Wayir diyelim ya Hızır diyelim. Hızır o coğrafyanın sahibidir. Aynı zamanda aşkın kendisidir, sevdanın kendisidir Hızır. Biz böyle tarif ederiz Hızır'ı. Hızır, 14-15 Şubat'tan sonra Hızır ayı bitiyor. Sonra cemreler geliyor. İşte önce havaya, suya, sonra toprağa cemreler düşüyor. Sonra da eski hesaba göre Mart'ın 14'ü 1 Mart oluyor. 13 gün geride takip ediyor. O Mart, 14 Mart, 1 Mart diye tekabül ediyor. İlk gelen çarşamba Kara Çarşamba diyorlar. Kara Çarşamba diyoruz. Kara Çarşamba diyoruz. Aynı zamanda bu mesela İrani halklar, Mezopotamya Kürt halkları falan Çarşamba Sur diyorlar İran'dakiler. Dün orada da kutlandı. Ezidiler Çarşamba Sor diyorlar. Süryanilerde var, Yahudilerde buna benzer bir katliamda kurtulma bayramları var. Oruç tutarlar 3 gün. Yahudilerde de var böyle bir gelenek, birçok halkta. Aynı zamanda Kara Çarşamba Dersim coğrafyasında kutlanır. Özellikle pirler ve analar, mürşitler taliplere giderler. Taliplerini Şilan'da geçirirler. O Kara Çarşamba'da fazla yolculuk yapmazlar. Herkes evini, barkını temizler, lokmasını yapar. Pirleri gelirse, anaları gelirse şilan ağacının bir dalını alıp o şilan ağacının dalını içini böyle ikiye bölüp başlarını bağlayıp çember gibi insanları, kadınları, çocukları o şilanda geçirirler. Üç kere dua ederek geçirirler. Üç kere başın üstünde o çemberi başın üstünde gezdirip gövdesini içine alıp ayaklarını, sağ ayağını önce dışarı atıyorsun. O ritüelle bunu dışarı çıkıyorlar. Şilanda geçiyorlar, ip bağlıyorlar, tuz bağlıyorlar. Hevale taşı diyorlar. Tasa hevala vanê, tasa hevala qatê daye kenê, a tasa hevale de solo arsim kenê, a solo benê danê malî, danê gaw, erzenê zerrê çeyî ra. Danî pozenê. O Kara Çarşamba kainatın yaratılışı, dünya 7 günde yaratıldı diyor. Dünya 7 günde yaratıldı diyor. Bu yaratılışla ilgili Kara Çarşamba kara değildir. Kara ayrı bir şey. Bizim inancımız eski, çok eski bir inancız, kadim bir inancız. Bu inanç Sümerlerden, Medlerden, Hurilerden, Gutilerden, Mitanilerden, Sasanilerden geliyor. Bu inancın gelenekleri, Kakaileri var, Yersaniler var. Biz kendimize Rahek diyoruz. Rahek süreği var. Başka sürekler de var bu coğrafyada. Tabii bu coğrafyada bütün dinler, bütün inançlar birbirinde alıp vermiştir. Esas olarak inanç biz değerlendirirken inanç iki türlü inanç var diyoruz. Bir doğal inanç, bir estetik inanç. İnsanlığın ortaya çıkmasıyla birlikte ilk insanlar çığ gelirken, sel gelirken, şimşek çakarken, gök gürülürken doğaya çok şey olarak, zeka olarak çok hakim, zelzele olurken çok hakim olmadıkları için bu bir güç tarafından bunların olduğunu söylerlerdi. Belli, belli ritüelleri falan yaparlardı. Sonraki süreçlerde tabii milattan önce 3500-4000 yılında yazı kullanılmış Sümerler tarafında, heykel var, bilmem ne var, işte devletleri var, kasabaları var, işte belli bir kültür var. Sonra Akatlar'da, Medler'de, başka Perslerde böyle devam ediyor, geliyor. Mezopotamya tabii bütün inançların beşiği Mezopotamya'dır, Mezopotamya'dır, onu da söyleyeyim. Bununla birlikte tabii belli bir ahenkte geliyor. Sonraki süreçlerde estetik dinler yaratılmaya çalışılıyor. Estetik dinler dediklerimiz bunlar kitaplı dinlerdir. İşte Yahudilik, işte İsevilik, Hristiyanlık, Müslümanlık, bunlar estetik dinlerdir. Zamanın koşullarına, çağlarına göre uygulanmıştır. Aşağı yukarı hepsinin ibadet şekli birbirine benzer, ibadetleri de birbirine benzer. Biri sinagog, havra, birisinde kilise, birisinde camidir. Fakat bu dediğimiz estetik doğal dinlerde farklıdır diyorum. Farklıdır diyorum. Bu bizim Rahak süreği de buna benzer bir inançtır. Güneşi kutsar, ateşi kutsar, havayı, toprağı, suyu kutsar, kadını kutsar. Bu çok önemli bir şey. Doğayı kutsar, doğayı kutsar. Bu Kara Çarşamba'da dediğim gibi evler temizlenir. Sonra gider dere yataklarında küçük küçük taşlar, salı taşlarını getirirler. Baca, evin üstündeki bacanın etrafına, bacanın etrafı sıcaktır tabii. Bacanın etrafına o taşları indirirler. O taşları indirirken birisi ev hanesindeki isimleri sayar, komşuları sayar, misafiri sayar, hayvanlar adına o taşları böyle o bacanın etrafında indirirler. Sonraki süreçlerde, yani o Kara Çarşamba'dır diyor, kainatla, yaratılışla ilgili bir şeydir. Bu budur. Sonraki süreçlerde küçük Hawtemal dediğimiz hawt 7, yani 14, 7, 20, 21'e tekabül eder. Nevroz da diyoruz tabii, Hawtemal da diyoruz, Nevroz da diyoruz tabii. Aynı zamanda gidip o taşları kaldırırlar. O taşın altında hangisi yeşermiş, hangisi de börtü böcek varsa, örneğin hayvanlar üzerindeyse bu sene rızkımız hayvanlar üzerindedir der. Komşu üzerindeyse komşu üzerinde, ev hanesinde birisinin adına bırakılan taşın altında bir yeşerme varsa bu sene rızkımız bunun üzerindedir der. Bunun üzerindedir der. Ona bakarlar veya misafir için koydukları taş, misafir, Meyman Hızır'dır diyoruz. O taşı, Meyman adında taşın altında yeşerme varsa o zaman deriz ki biz orada Biz bu sene rızkımız işte meyman üzerinedir diye düşünüyoruz. Aynı zamanda tabii Şilan'da geçtikleri zaman ip de bağlarlar, tuza da bakarlar. Bizim pirler, mürşitler yanında devamlı ip taşırlardı. Beyaz ve kırmızı ip taşırlardı. Biz gidip işte niyaz olurduk. Bize bir ip bağlar mısın piro derdik falan. Onlar ip bağlarlardı. O ip bağlama döneminde şey de yapıyorlardı. Mesela diyorlar ki kurdun ağzını bağlıyorlardı. Yabani canavar hayvanların ağzını bağlıyorlardı. Bir de düşmanın ağzını bağlıyorlardı. Zulme uğramasın diyor, haksızlığa uğramasın diye. Fekê dismenî girêdenê, nayek nîya vatêne. Daha sonraki süreçlerde bu Hawtemal'a doğru da işte dediğimiz gibi Hawtemal da 19, 20, 21'e tekabül eder. Bu giderlerdi, sabah çok erken kalkarlardı, giderlerdi. Dere kenarında, <clears throat> pınar başlarında, çeşmelerde su getirirlerdi. Ya da kendileri gidip su varsa, göl varsa, çay varsa orada suda banyo yaparlardı. Bizim eskilerimiz, nenelerimiz, dedelerimiz hep giderdi. Benim bunun şahidiyim. Gidip o Mart'ın 20'sinde, 21'inde sabah erken kalkıp saat 5'te, 4'te kalkıp gidip o derede su çinerlerdi. Sonra o derelerdeki suyu toplayıp getirirlerdi. Bir kaba koyup getirirlerdi çeşmeler, derelerde. Evin içine atarlardı, hayvanlara serperlerdi, çocuklara içirirlerdi. Böyle yaparlardı. Sonraki süreçlerde tabii lokma dağıtırlardı Hawtemal'da. İbadet varsa, ziyaret yakınında ziyaretler falan varsa onları ziyarete giderlerdi. Niyaz, lokma pişirirlerdi. Aynı zamanda Hawtemal'daki özellik bir de şuydu. 3 gün bizim inancımıza göre bütün canlılar secdeye gelir. Ağaç, bütün kainatta ne varsa hepsi toprağa secdeye gelir diyoruz. O secdeye geldiği zaman da buna Hawtemal diyoruz. Bu Hawtemal'ı da 3 gün bizim dedelerimiz, nenelerimiz, büyüklerimiz 3 gün ağaç kesmezlerdi. Hiçbir canlıya, hiçbir ağaca balta, dare, nacak vurmazlardı. Çünkü derlerdi ki hayvanlar, şey, ağaçlardaki o ağaçların içine düşen o usare, öz su canlılık başlar diyor, günahtır diye. 3 gün ağaç kesmezdik, söğüt kesmezdik, kavak kesmezdik. Hiçbir doğada bulunan bir yaş ağaca veya şeye kesinlikle dare ve balta da kullanılmazdı 3 gün. Biz bunu bir yaşadık zaten bu coğrafyada. Bir de bizim <clears throat> danî pişirirlerdi. Dediğim gibi buğday tanelerini ve mısır tanelerini kaynatırlardı. Tuzlayıp bir kısmını hayvanlara yedirirlerdi. Bir kısmını da kendileri yerlerdi. Kendileri yerlerdi. Bunu ritüellerle yaparlar. Tabii çok inançlı bir toplum o coğrafya, doğal bir toplum aynı zamanda. Bunu söyleyelim. Biraz Zerdüşt'ten kaynaklanıyor. Tabii Zerdüşt şey demiştir. Mesela Zerdüşt demiştir ki, Şebelan Dağı'nda işte inzivaya çekiliyor. Sonra Zerdüşt diyor ki, benim dediğimi yapmayan, benim yolumu takip etmeyen, benim söylediklerime uymayanlar diyor, uzun süre diyor, acı çekecekler, gözyaşı çekecekler, pişman olacaklar diyor. Bence bu halk Bugün bunları yaşıyor diyor. Zerdüşt'ün sözleri de geçerlidir diyor. Yine tabii o dönemde filozoflarımız var. Şuhverdi var mesela diyor, su çıktığı yatağından uzaklaşır ama nihayetinde yine kendi kendi aslına döner. Doğrudur. Su çıktığı pınarında çıkar, uzaklaşır, uzaklaşır. Sonra işte derelere, nehirlere, okyanuslara gider. Sonra buharlaşır, yağmur olarak yine kendi özüne gelir. Çok doğru bir şeydir. O da katledilmiştir, derisi yüzülmüştür. Şu Şuhreverdi. Onu da burada yad etmek istiyorum. Tabii bu coğrafyada, bizim o coğrafyada özellikle Hawtemal'da bizim gençlerimiz sabah erken kalkarlardı. Dare, balta ve yanacak alırlardı. İki üç kişi, sanki iki üç kişi her meyve ağacının, dut, ceviz, erik, kayısı, şeftali, hangi ağaç varsa, elma, armut, hepsinin köküne giderlerdi. Ağacın, elmanın, baltanın arkasını ters çevirirlerdi, vururlardı. Şöyle üç kere böyle vururlardı. Bu sene meyve tutarsan tut, tutmuyorsan seni keserim derdi. Böyle vururdu. Öbürü de onun koluna yapışırdı, beline yapışırdı. Efendim kesme diyordu işte, tutar tutar bu sene meyveyi tutar derdi. Bütün o ağaçları öyle hepsini ziyaret eder gibi gidip onlardan rızalık alırlardı. Sözüm ona korkutup onlar da ceviz tutar, dut tutar. Böyle bu şeyleri biz yaşadık çünkü onları biz biliyoruz. Onları çok iyi biliyoruz. Tabii aynı zamanda Nevroz'a denk geliyor. Tabii Kürtlerin kadim bayramlarından biri de Nevroz'dur. Nevroz'dur. Demirci Kawa efsanesi var. Ona çok fazla girmeyelim. 20 Mart'ta yeni gündür, yeni yıldır, yeni yılın başlangıcıdır. Hawtemal'la Nevroz bu coğrafyada. Bizim coğrafyamızda her iki dil kullanılır. Kırmançki ve Kırdaşki konuşurlar. İnançları, ritüelleri hepsi aynıdır. Nevroz da kutlanır. Bazı yerlerde evin damında ateş yakılıp üstünde atılır. Başka şekilde de kutlanan var. Hawtemal'da oruç tutanlar var. 9 gün oruç tutanlar var. Bazı bölge 9 gün oruç tutuyor. <clears throat> Onu da söyleyeyim. İkinci bir şey, daha sonraki süreçlerde şey var. Bu Mart, eski hesap Mart'ın bitimiyle Nisan'ın başlangıcında Dakapire diye bir şey var. Dakapire diye bir tane yaşlı kadın var. Onun gidikleri falan var. İşte Mart biterse, gidiklerim ölmezse, otu samanı bitmezse, yemi bitmezse ben bir tanesini kurban ederim diyor. Kendi kendine vaatte bulunuyor. Sonra Mart bitiyor, eski hesap Mart ayı bitiyor. Sonra Dakapire diyor ki ben diyor kandırdım diyor, tamam, Mart'ı kandırdım diyor, tamam. Ben ona kurban falan kesmem diyor. O zaman Mart ayı da işte efsaneler böyle anlatılır. Mart ayı da gidiyor. Nisan'da 3 gün borç alıyor. 3 gün borç alıyor. Nisan'a diyor, Nisan kardeş diyor, 3 gün bana borç ver. Ben biraz fırtına edeyim, biraz tufan, biraz kar yağdırayım da bu Dakapir'in gidikleri ölsün, bana verdiği sözü tutmadı, bir tanesini kurban bile etmedi diyor.
Orada 3 gün Nisan'da borç alıyor. Tabii fırtına oluyor, bilmem ne oluyor. Dakika pire de pişman oluyor. Herhalde gittikleri de ölüyor. Bu da pire vame. İşte 3 gün, Nisan'da 3 gün geçmeden halen daha kış olduğunu biz düşünürüz. Aynı zamanda tabii Hawtemal ve Kara Çarşamba, doğa kış uykusuna yatar. 90 günlük kış uykusuna yatar. Hristiyanlarda var. Bu yumurta bayramı ona yakın bir şey. Bütün canlı kainat, ot, bitkiler döllenir, yeşerirler, hayvanlar ininde çıkar. İşte kainatta yaşayan bütün canlılar işte artık yavrulama dönemine girer, bahar gelir, şenlik gelir, bunu bile karşılarlar diye düşünüyorum. Bu bizim inancımız böyle bir inançtır, kadim bir inançtır. Bu inanç çok eski bir inançtır. Maalesef asimilasyonla, birçok politikalarla bu inancımızı, bu geleneklerimizi unutturmaya çalışıyorlar. Unutturmamak lazım. Dilimizi, inancımızı, kültürümüzü unutturmamak lazım. Von Hawtemalê sima, Çarşeme, Qere Çarşeme sima bimbarek bo, Hawtemalê sima bimbarek bo. Newrozê sima kî fîroz bo, bimbarek bo, weşîye de bimanê, haştî de bimanê, bimanê weşîye de. 9 Mart dedikleri, Hawtemal ile 9 Mart. İşte Hawtemal 13, 20, 21, 22'ye tekabül ediyor. 22'ye biliyor, 9 Mart diyorlar. Hani küçük Hawtemal, büyük Hawtemal diyoruz ya, onunla ilgili bir şeydir. Bu bütün inançlarda bu vardır. Bazı inançlar 1 Nisan'ı baz alırlar. Bu Hawtemal'la, işte Kara Çarşamba'yla alakalı. Yani kainatta yaratılış böyledir. Böyledir. Bütün inançlarda bu hakimdir. Doğayla ilgilidir. 3 aylık, 4 aylık, mesela şey, 21 Mart'ta başlar, 21 Haziran'a kadar, 21 Haziran'da 21 Eylül'e kadar, 21 Eylül'den 21 Aralık'a, 21 Aralık'tan yine 20 Mart'ta bu üçer aylık döngüler içerisinde şey yapmışlardır. Aslında bizim coğrafyada biz mevsimi iki olarak alıyoruz. Bahar ve yazı bir alıyoruz, sonbahar ve kışı bir alıyoruz. Biz kışa cehennem diyoruz. İşte yokluğun adıdır, soğuğun adıdır. Cehennemi öyle tarif ediyoruz diye düşünüyorum. Vallahi biz şey diyoruz, mesela bugün biz diyoruz o eski inançlar, o kadimden gelen inançlardır. Bu coğrafyanın en kadim, en eski inançlarıdır. Bir asimile edilmiş, yok sayılmış, bugüne getirilmiş. Biz yine kendi dilimizi, kültürümüzü yaşatmak zorundayız. Kendi özümüze dönmek zorundayız. Ocak sistemine dönmek zorundayız. Pirler, mürşitler, analar eskisi gibi kendi taliplerini ziyaret etmelidir. Bir pir kendi talibiyle ibadet etmelidir. Lokmalarını vermelidir. Fakire, yoksula, mazluma el atmalıdır.
Başınızda kim olursa olsa zalimse itaat etmeyin diye düşünüyorum. Aklı olmayan da dini olmaz, devletin de dini olmaz. Hakikatte vicdan ve merhametinizi elde bırakmayın. Zulme boyun eğmeyin. Zulmün bir parçası da olmayın. Bir ekmeğiniz varsa onun Kürt, Türk, Alevi, Sünni ayrımı yapmadan ihtiyacı olanla paylaştırın diye diyorum. Saygılarımı sunuyorum.